Yusuf isminin anlamı. Yusuf ismi inleyen, ah eden, inilti anlamına gelir. Kur'an'da birçok ayette geçer. Hatta Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresi mevcuttur. Yusuf adını taşıyanlar geçmiş üzüntüleri devamlı yaşamaktadırlar. Uysal görünüme sahiptirler. Hayalperestlerdir. Durgun ve ağır hareket ederler. İşlerini aceleye getirmez, yavaş yavaş sağlam yapmayı tercih ederler. Güven verir, sakin tavırlara sahiptir ve etrafınca karizmatik olarak düşünülür. Özgürlüklerine çok düşkün insanlardırlar. Kuralları sevmezler. Kendi bildiklerini yapmayı tercih ederler. Tutkuları ve cesaretleri doğal ve rahat davranmalarını sağlar. Diğer insanlar ne düşünür diye çok dert etmezler. Karar verirken biraz sabırlı olmaları hata yapmalarını engelleyebilir. Ancak sezgilerine güvenmekten asla vazgeçmezler. Olabildiğince çok konuyla ilgilenmek isterler. Sezgileri kuvvetlidir. Amaçları olan insanlardırlar. Bizi desteklemek için lütfen kanalımıza abone olunuz. Sizin de yapmamızı istediğiniz isimler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.